Evet. Kanalımıza hoş geldiniz.
İyi.
Şu anda karşınızda Arif Ustam.
Ya işte maksat karanlık gecelerimiz aydınlansın, anladın mı?
10 yıl aşkın tecrübe ile kablo bağlantısı yapıyor.
Maksat karanlık gecelerimiz aydınlansın.
Çok doğru söylüyorsun ustam.
Benim şurada duran klipsim vardı. Ne oldu?
Ustam da boydan alayım.
15 seneden beri aynı klips paketimi kullanıyorum. Bak burada 15 senedir bu burada. Unutmuşsun, yerini unutmuşsun.
Evet. Pantolon linki isteyenler Arif Ustam'ın hesabını alta bırakacağım. Oradan ulaşırsınız.
Evet. Değerde bak indirim koduyla %15 indirim kazanabilirsin.
Evet, çok doğru söylüyor. Evet Arif Ustam, burada ne iş yapıyoruz şu anda?
Şu an yani şimdi hiç bilmeyen bir adam da anlasın diye öyle bir anlatacağım ki şimdi aklınız şaşacak. Bak şimdi. Bu şu an yangın hidroforunu besleyen
Biraz zoom yapayım görsün arkadaşlar.
5x6 F180 kablomuz.
Evet.
Bakır alaşım en yani antikrom. Biz bunu şu an besleme kablo işini yapıyoruz. Bakın şimdi şöyle esini verdikten sonra ölçüsünü ayarlayıp keseceğim. Evet, ölçüsü gayet makul ve yerinde. Şimdi kablo çok fazla hareket ettirmeyeceğiz ki çok es olmasın. Kötü görüntü olmasın. Tabii şunlara aldanmayın. Bunları hiçbirini biz yapmadık. Biz arızadan dolayı burada şu an arıza tamiri geldi. Arıza ona.
İstersen yer de bildir, arkadaşlar bilsin.
Efendim?
Yerimiz de bildir.
Yerimiz Türkiye, Konya, Kulu, Dinek Mahallesi, Toki Şantiyesi.
Evet. Bir arızaya geldik.
Evet, arızaya geldik şu an.
Nasıl yapalım?
Evet. Koca firmanın çözemediği arızayı biz yapmaya geldik. Çözümün tek adresi AZD Enerji. Reklamı da yaptık. Hadi bakalım.
Bu reklam değil, sadece bilgilendirme.
Bu videoya 100.000 like gelirse takipçilerin arasında çekiliş yapacağız. Knipex set hediye ediyoruz. Evet. Yanlış duymadınız.
Evet.
Knipex set hediye ediyoruz.
Patron çıldırdı. Ustamız da bir güzellik yaptı.
100.000 like gelirse içinizden seçeceğimiz bir kişiye Knipex set hediye ediyoruz.
Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın. Veya farklı çekmemizi istediğiniz bir içerik varsa lütfen yorumda bildirin bunları.
Ustamızın eli de hızlı, hemen 5 dakika şak şak vurup geçiyor. Tabii yaptığı gibi de kaliteli de olduğu diyor.
Kalite hiçbir zaman tesadüf değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Geleceğe dair her şey.
Tek sloganım.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz Knipex'imizi.
İş bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.